Günaydın. Gözlerimden anlıyorsunuzdur arkadaşlar. Ben yine erkenciyim. sekiz buçuk dokuza doğru kalktım. Dün çamaşırlarımı asmıştım. Çamaşırlarımı topladım. Onlar bir kalsınlar. Kalktım, bir zeytinyağı içtim. Zeytinyağı böyle hem sindirim problemlerine hem de rahat bağırsakların çalışmasına iyi geliyor. Tabii içemeyenler de var. Bir çorba kaşığı zeytinyağı içtim aç karnıma. Birazdan sıcak suyumu içeceğim. Sonra hazırlanıp merkeze ineceğim. Bugün bulunduğum yerde pazar var. Biraz salatalık malzeme almayı düşünüyorum. Yeşillik almayı düşünüyorum. Böyle bugün gezmek istiyorum. Biraz dükkan, mağaza gezmek istiyorum. Gratis'e uğrarız. Gratis'i turlarız. Eğer müsaade alabilirsem videonun içinde çekim yapabilirim. Çünkü bazı çalışan arkadaşlar diyor ki işte çekim yasak. Yani artık alıştık, artık yıl iki bin yirmi üç oldu. Artık her yerde insanlar çekim yapıyor. Hala nasıl yasak olabilir anlamıyorum. Böyle bir vlog başlattım canlarım. Keyifli seyirler diliyorum. Umarım keyif alarak izlediğiniz bir video olmuştur. Sizi şimdilik, sizi şimdilik öpüyorum. Videonun devamında görüşürüz. Bu arada dün ojelerimin rengini değiştirdim. Şöyle cici bir pembe sürdüm. Görüşürüz. Lülüklerim nasıl? Saçlarımı vakmaşa yaptım dostlarım. Ee, birazdan makyajımı yapacağım. Makyajımı yaptıktan sonra giyineceğim. Sonra tarayacağım. Tarayınca çok güzel doğal bir görüntü oluyor. Hem bu şekilde kaynaklarımı daha güzel de kamufle edebiliyorum. Şimdi e, makyaj kısmını çekmeyeceğim. Giyinme kısmını da çekmeyeceğim. Sadece evden çıkış yaptıktan sonra videonun devamında görüşeceğiz. Size şöyle bir lülüklerimi göstereyim dedim. Ben hazırlandım dostlarım. Üstüme şöyle kısa kollu bir bluz giydim. Altıma da kot pantolon, pazar gezmesi yapacağım için ve mağaza dükkan gezeceğim için biraz rahat olayım istedim. Salaş olayım istedim. Şöyle de hafif bir makyaj yaptım. Güneş kremimi sürdüm. Hatta güneş kremini sürerken kirpiğime de güneş kremi gelmiş. Bu arada güneş kremim bitti. Çok çok üzgünüm. Ee, L'Oreal'in güneş kremi, La Roche-Posay'in muadili, e, La Roche-Posay'e benz-, La Roche-Posay'e benzeyen bir güneş kremi var arkadaşlar. L'Oreal'in güneş kremi. O güneş kreminden çok memnundum ama en son yüz elli liraya almıştım. Stok yapmıştım. Şu an indirimli bile üç yüz elli lira. Asla üç yüz elli lira veremem. Aslında çok güzel bir güneş kremi. Çok da memnunum ama şu an e, cildimdeki parlayan etki o güneş kreminden işte. Ama o kadar fiyatta veremem maalesef. Biraz daha uygun ve e, iyi güneş kremleri arayışı içerisindeyim. Bakalım. Şimdi ben çıkıyorum dostlarım. Videonun devamında görüşürüz tekrar.
Dostlarım ben hazırım. Şimdi çıkış yapıyorum. Evde bir güncelleme yapmak istedim. Çünkü dışarısı çok sıcak. Dışarıda çekim yapmak da bayağı zor oluyor yürüdüğüm yolda. O yüzden arkadaşlar böyle bir güncelleme yapmak istedim. Güneş gözlüklerimi taktım. Şöyle hafif de bir makyaj yaptım. Son olarak bir kapatıcı geçtim yüzüme. O kapatıcımı çok seviyorum. Sizi kocaman öpüyorum. Videonun devamında görüşürüz. Gölgeyi buldum. Hemen size kamerayı açtım dostlarım. Şimdi çıktım. Bu arada yarın büyük gün. Yarın Pinhani konseri var. Pinhani konserinde de tabii ki takdir edersiniz ki birlikte olacağız. Her şeyi çekeceğim, merak etmeyin. Yarın otuz Ağustos Zafer Bayramı. Şimdiden hepimizin bayramını kutluyorum dostlarım. Pinhani'yi çok severim. Kavak Yelleri'ni de çok severdim. Çok izlerdim küçükken. O yüzden severek gideceğim ve izleyeceğim bir konser olacak inşallah. Böyle. Of, hava acayip sıcak arkadaşlar. Saat şu anda on bir ama piştim. Şimdi pazara doğru gidiyorum. Biraz dolaşacağım. Hatta pazarın yanında da büyük market var. Onur Market. Oraya girip aslında alışveriş yapmayı daha çok seviyorum. Daha rahat oluyor. Aslında pazar gezmeyi de çok fazla sevmiyorum. Pazarcılar çok fazla bağırıyor ya. Ama en taze şeyler de tabii ki pazarda oluyor. Şöyle bir dolaşacağım, bakacağım. Bir Onur Market'e de gireceğim. Ondan sonra kararımı vereceğim bakalım. Şurası Onur Market. Hemen şurası da pazar. Çok yakın birbirine. Önce bir Onur Market'e girelim bakalım. Daha sonrasında da pazarda dolaşırım. Sabah saati olmasına rağmen de çok kalabalık oluyor. Sabahın yedisinde sekizinde gelmek lazım yani o derece. Bakın burada da mesela sebze meyve taze oluyor. Hem rahat oluyor. İstediğiniz kadar her şeyi alabiliyorsunuz. Şöyle bir alalım bakalım. Birkaç bir şey aldım Onur Market'ten. Şöyle, e, salatalık, maydanoz. Ama pazarda daha taze olduğu için arkadaşlar şimdi oraya gidiyorum. Burada biraz, e, tazeliğini yitirmişti. Şimdi pazara doğru gidiyorum. Pazar gezeceğim. Oradan birkaç bir şey alacağım. Daha sonrasında da merkeze geçeceğim. Çok da fazla bir şey almayacağım. Çok ağır oluyor. Ondan sonra yoruluyorum, gezemiyorum.
Ben gidiyorum şimdi pazara doğru.
Hanımefendi buyurun.
Kolay gelsin.
Sağ olun efendim, hoş geldiniz. Verecek abla. Meşhur olalım.
Pazarda gezerken ne dediğim de anlaşılmaz. Şöyle bir gezelim, turlayalım bakalım. Her şey tabii ki pazarda daha taze. Poşetimi yırttı. Şu insanların da var ya saygısızlığı. Şimdi biraz yemeklik bir şeyler bakacağım. Yeşillik de alırım. Ya saat on bir, şu kalabalığa bakın. Neyse dostlarım, ben biraz dolaşayım, alışveriş yapayım. Videonun devamında görüşeceğiz. İki gıdım bir şeye seksen lira verdim arkadaşlar. Ne aldım? Bir tane kıvırcık aldım, dereotu aldım, maydanoz aldım. Ondan sonra ne aldım? Ee, iki tane de semizotu aldım. seksen lira para verdim ama tazecik, en güzel yanı oluyor. Neyse, benim pazar alışverişi bu kadardı. <laughs> Çıktım. Şimdi biraz elimde de yük oldu. Yani almayacağım dedim ama bu kadarcık şey bile ağırlık yaptı. Şimdi biraz gezebilirsem market gezeceğim. Ee, hatta gratis'e gitmeyi planlıyorum. Market değil de mağaza gezeceğim. Gölgeden gidelim. Çok sıcak burası. Çok da fazla gezmeyeceğim zaten. Hava çok sıcak sıcak olduğu için başıma güneş de geçmesini istemiyorum açıkçası. Sonra bütün gün baş ağrısı oluyor. Bir gratis'e girerim diye düşünüyorum. Markete de girmem gerekiyor. Evin bir iki eksiği var. Çamaşır suyu alacağım. O tarz şeyler. Öyle. Şimdi ben gidiyorum bakalım. İstikamet gratis. Yine çekebilirsem size orada çekeceğim. Aldığım malzemeler de burada. Full artı full yeşillik.
Biraz bir A yüz bire girmek istiyorum. Soluklanayım. Burada gratis'e gidene kadar mağazalara girmek de iyi olur. Çünkü hava çok sıcak. En azından biraz serinlemiş olurum. Aseton ihtiyacım var. Bitmişti. Burada on altı lira. Bir de gratis'e gidip gratisten bakacağım. Gratis'e geldim dostlarım. Muhtemelen çekemem. Elimdeki eşyalar da biraz ağırlaştı. Yine çekebilirsem çekmeye çalışacağım fiyatları size. Hadi bakalım girelim şimdi.
Ride with me. Don't gotta work for the both of us. I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry in the name of love. When you ride with me, don't gotta worry when tomorrow comes. I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry now, cause we stay in control in the name of love.
If you ride with me, ride with me. Don't gotta worry for the both of us. Put you in the driver's seat. Don't gotta hurry in the name of love. When you ride with me, don't gotta worry when tomorrow comes. I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry no, cause we stay in control in the name of love. If you ride with me, don't gotta worry for the both of us. I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry in the name of love. When you ride with me, don't gotta worry when tomorrow comes. I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry no, cause we stay in control in the name of love. If you ride with me, don't gotta worry for the both of us. I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry in the name of love. When you ride with me, don't gotta worry when tomorrow comes. I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry no, cause we stay in control in the name of love.
Uğraştırıyor. Yoksa
Aslında ne olacak biliyor musun? Bu jel tipsler var ya, bir oval olanları olacak, bir de kare olan.
onu evet var aslında. İlk, ilk direkt böyle garanti olsun diye şey aldım. Şimdi şöyle yapacağım.
Hani şey yapacaksın, kare isteyene kare takacaksın, oval isteyene oval takacaksın, törpüyle çok uğraşmayacaksın.
Evet. Hı hı.
İleride mesela müşteriye göre oval olanı da alabilirsiniz.
Öyle o aklımda aslında ama.
Dostlarım, evime ancak gelebildim. Yani dışarı gezmeye diye çıkıp tırnak yaptıran kaç kişi vardır hiç bilmiyorum. Tamamen rastgele oldu her şey. Arkadaşımın kuzeninin tırnak yaptığını öğrendim. Yani senelerdir bu işi yapıyormuş ama ben daha yeni öğrendim. Şaka gibi. Çok güzel oldu tırnaklarım. Bakın bu da son hali. Şöyle göstereyim. Daha detaylı zaten önümüzdeki videolarda da gösteririm arkadaşlar. Şu an şarjım çok az ama tırnağın yapılış aşamasını, her şeklini, yani her aşamasını çekmeye çalıştım sizlere. İnşallah görebilirsiniz detaylı bir şekilde. Bu da son hali. Son halini çekemedim. Son yapılış aşamalarını çekemedim. Çünkü benden başka çekecek kimse olmadığı için arkadaşlar ve tırnaklarımı sürekli, e, ısıtıcı makineye koymak zorunda olduğum için çekemedim. Birini yapıp birini aldığı için. Ama çok hoşuma gitti. İnci tozu yaptırtmadım. Şimdilik böyle oldu. Şunu da göstermek istiyorum. Burada arkadaşlar sıkışan parmağım vardı biliyorsunuz demir kapıya. Ee, ona da yaptırdım tırnak düşmediği için ve hiçbir şekilde ağrısızı olmadığı için. Ama görüntüsünü kamufle edemedik. Kalıcı oje yapabilirdik. Yaptırmak istemedim. Böyle sade fresh bir görüntü olsun istedim. Zaten biliyorsunuz ben çok sıklıkla üstüne oje de sürüyorum. Benim çok hoşuma gitti. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Nasıl olmuş? Yazmak isterseniz konuşuruz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Video buraya kadardı. Umarım severek, keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Sizi kocaman öpüyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.